Emtia fiyatlarında belirsizliğin devam ederken piyasa uzmanı İslam Memiş, fiziki varlıklarına insanlar sahip çıkmalı uyarısını yaptı. Rusya, Ukrayna savaşı ve para politikalarına yönelik belirsizlikler emtia fiyatlarında belirsizliğin devam etmesine neden oluyor. Güne dokuz yüz on beş virgül doksan dört ile başlayan gram altın, saat on beş sıfır üç itibarıyla yüzde bir virgül elli üç azalışla dokuz yüz bir seksenden işlem görüyor. Dün en düşük dokuz yüz on beş virgül elli iki, en yüksek dokuz yüz on altı virgül otuz seviyelerini gören gram altın, günü dokuz yüz on altı virgül sıfır altı seviyesinde kapatmıştı. Altında yaşanan düşüşü değerlendiren piyasa uzmanı İslam Memiş'ten çarpıcı açıklamalar geldi. Memiş, fiziki varlıklarına insanlar sahip çıkmalı ifadelerini kullandı. Piyasalardaki belirsizliğe dikkati çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş şu açıklamayı yaptı. Herkes ağız dalaşı yapıyor. Türkiye jeopolitik olarak işten sıyrılmaya çalışıyor. Türkiye'nin hamleleri piyasalar açısından önemli olacaktır. Merkez Bankası bence bu yıl iki kez faiz artırımı yapabilir. Bu hamle piyasalar açısından rahatsız edici olmaz. Bence sürpriz olmaz. Enflasyon rakamları yükseliyor, siyasi alanda da mücadele süreci var. Birçok kalemde zam göreceğiz. Enflasyon yükselemeye devam edecek. Siyasi hamleler önemli oluyor. İyi bir haber akışı yok. Uzun yıllardan beri insanların yüzünü güldüren haber akışı yok. Bence vatandaşlarımızın yapması gereken tasarruflarına sahip çıkacaklar ve kısa vadeli al-sat yapmayacaklar. Eve ihtiyacı olan evini alacak, arabaya ihtiyacı olan arabasını alacak. Çok yüksek beklentilere girmek gerekmiyor. Altın dokuz yüz liranın altına sarktığı zaman düğün yapacaksın. Mümkün olduğunda dolar ve altın olarak borçlanma. Çünkü gelirin Türk lirası senin. Israrla döviz ve altınla borçlanmak bana ilginç geliyor. Son aylarda ruble ile yatırım yapılır, değeri düşmüş bilmem ne. Bunlar da bana ilginç geliyor. Fiziki varlıklarına insanlar sahip çıkmalı. Gün gelecek altın ve gümüş diye bir şey olmayacak. Bir bolluğun içindeyiz. Piyasalarla alakalı son yıllarda madeni paraların değer artışları var. Demir paralarda ciddi maliyet artışı var. Ben Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın veya Darphane'nin mutlaka bir liralık demir paraların iki lira olarak basılmasını tavsiye ediyorum. Yakında Sayın Bakan'a bizzat söyleyeceğim.
Bu maliyetimizi azaltır. iki lira demir paranın bir an önce basılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ise size altın hakkında önemli uyarıları yapmak istiyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum çünkü altın alım noktalarından altının kademeli alınmasından bahsedeceğiz. Ukrayna ve Rusya arasındaki görüşmelerin ardından altın, dolar versus tepetaklak düştü. Peki bu düşüş kalıcı mı? Bugün yaşananları bir aydın anlatan İslam Memiş, herkesi sakin olmaya davet etti ve yatırımcılara çok çarpıcı uyarılarda bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalarda yaşanan düşüş depreminin ardından hemen bir video çekerek yaşananları, piyasaların nereye doğru gittiğini anlattı. İşte taze bilgilerle İslam Memiş'in YouTube'dan yayınladığı yirmi dokuz Mart altın, dolar, gümüş yorumları. Piyasalarda balon patladı mı? Alım fırsatı geldi mi? Döviz kurlarında, altın fiyatlarında, Bitcoin'de alım zamanı geldi mi? Yatırımcılar ne yapmalı? Bu süreç devam edecek mi? Yaklaşık bir aydır, bütün sosyal medya hesaplarında döviz, altın, gümüş taraflarında bir köpük fiyatlaması olduğunu, manipülasyon piyasası oluştuğunu söylüyorum. Merkez bankaları kontrollü bir biçimde bütün yatırım araçlarını yönlendirmeye devam ediyor. Sabırlı olun, yüksek fiyattan maliyet yapmayın demiştim. Bu bir aylık süreç içinde bütün videolarımda sık sık benim param değerli dokuz yüz lira seviyesinin üstünden altın almam, on iki liranın üzerinden gümüş almam, bin dokuz yüz dolar seviyesinin üzerinden ons altın almam, yirmi beş dolar seviyesinin üzerinden de gümüş ons almamı, on dört nokta seksen lira seviyelerinden de dolar almam demiştim. Sürüden ayrılanlar, gaza gelenler oldu. Peki düşüş devam eder mi? İslam Memiş açıkladı, lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. İslam Memiş, gaza gelenlere geçmiş olsun. Yüksekten maliyet yapanlara, gaza gelenlere geçmiş olsun. Ancak tabii ki kazanacaksınız. Neden, ne demiştik? Bu sene sonunda gram altında bin dört yüz elli, gümüşün gram seviyesinde yirmi lira. Problem yok, beklemeye devam edin. Ancak önemli olan şu malı alırken niye kazanmıyorsunuz? Tam tersi bir senaryoda olabilirdi. Bir köpük bir balon senaryosu vardı, savaşta da birlikte milleti kandırdılar. Sosyal medya algısıyla yatırımlarına yön verenler, algı operasyonlarıyla duygularıyla hareket edenler, uçacak kaçacak söylemleriyle birikimlerine yazık edenler olmasaydı onlar para kazanamayacaktı. Yüksekten maliyet yapanlar onların eline yağ sürdünüz. Sadece bir ay sabredemediniz. Önümüzde bir sürü zaman var, dokuz ay gibi bir süreç var.
dokuz ayda daha ne hikayeler duyacağız, göreceğiz. Saçımızı sakalımızı boşuna ağırtmadık. Tezgahta ağırttık. Ne senaryolar ne operasyonlar gördük. Aklı selim olan söz dinler. Birine inanacaksın ve biri çıkıp sana doğruyu anlatmak için gayret gösterecek. Senin yatırımların heba olmasın diye mücadele edecek. Artık kiminle o yola girmişsen, o kişinin kendi tercihiyle alakalı. Manipülasyon piyasasında onların birikimlerini korumak benim vazifemdir. Ancak iki bin dolar seviyesinde bir köpük oluşturup patlattılar, gram altında dokuz yüz altmış lira, patlattılar güm. Videonun devamında ise İslam Memiş yatırımcılar için şöyle dedi, peki yatırımcı şimdi ne yapmalı, nelere dikkat etmeli? Biraz ondan bahsedelim. Bu süreç bitmez. Bu rakamsal değerleri göz önünde bulundurduğumuz zaman nefsimizde değil irademizde, mantığımızda hareket edeceğiz. Rusya ve Ukrayna, İstanbul'da görüştü, alt zemin oluşturuldu. Zelenski ile Putin'in bir araya gelmesi için bir yol açtıklarını gördük. Daha önce size ne anlatmıştım, bu süreç bitmez, iki üç sene kontrollü bir biçimde devam eder demiştim. Bu düşüncemde bir değişiklik yok. Kontrollü biçimde bu süreci devam ettirecekler. Düne kadar şöyle olacak böyle olacak deyip fiyatlarını artırdılar. Bugün görüşme oldu, barışacaklarmış diye fiyatları düşürdüler. Arkadaşlar, manipülasyon piyasasındayız. İnsanlara alsat yaptırarak elindeki varlıkları alacaklar. iki bin yirmi yılından beri enflasyondan bahsediyoruz. iki bin yirmi üçe kadar enflasyon yıllar. Manipülasyonla insanlar günlük alsat yaptırılarak ellerindeki varlıklar alınıyor. Siz kazandığınızı düşünürken onlar büyük kazanıyor. Bu bir aylık süreç içinde bankaların makas aralıklarını biliyorsunuz. Ekmek yedirmizler. Sermaye sahiplerinin kim olduğunu bilmiyorsunuz, o yüzden bir de gıcık olacağınız bir şey söyleyeyim size. Kısa vadeli al sattan mümkün olduğunca uzak durun. Her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendirin. Bir ay sonraki senaryoları gördüğünüz zaman ne demek istediğimi net bir şekilde görebilirsiniz. Peki alım kademeli mi olmalı yoksa bir seferde mi? İslam Memiş'in kademeli alın demesinden kastı ne, gelin beraber bakalım. Videoyu beğendiysen ve buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Her baba yiğidin harcı değil. Fiyatlar çöktü, sert bir şekilde geriledi. Bir miktar daha bu gerileme devam edecektir. Kademeli alımdan bahsediyorum size. Bir anda gömmek satmak değildir. üç aydır finansal okuryazarlık adı altında birçok videoda anlattım.
Gram altın sekiz yüz doksan iki bir ay önce dokuz yüz altmış liraydı. Ortalık alev çemberiydi, savaş versus herkes uçacak kaçacak derken, dokuz yüz lira seviyesi üzerinde gram altın almayın. İlk kademeli alım yapacağınız gram altın seviyesi sekiz yüz seksen lira. Ons altın iki bin dolar seviyesini kırmışken bin sekiz yüz seksen dolara düşeceğini söylemek de her baba yiğidin harcı değil. Gümüşün gram fiyatı on iki lirayı kırıyor, bekle. Ons gümüş yirmi beş doları geçiyor, bekle. Gümüşün onsunu yirmi dört nokta kırk dolar seviyesinde kademeli olarak aşağıya doğru dört parça halinde de alabiliriz. yirmi dört nokta kırktan yirmi üç nokta seksen e. Bu bant aralığında alırım, otururum, kahvemi yudumlarım. Gram altını kademeli alabilirim, bugün de olabilir sekiz yüz doksandan başlayarak alabilirim. Bugün yüzde yirmi beş, yarın yüzde yirmi beş alırım. sekiz yüz elli dokuz yüz lira bant aralığında alırım, kenarda dört haneli rakamı beklerim, bin dört yüz elli lira seviyesini beklerim. Bu seviyeyi beklerken yine her ay ayrı bir hikaye göreceğiz. Hani yükselecekti versus diye. Haniciler var ya, dokuz ayda onların dokuz doğurduğunu göreceğiz. Onlar işin hikaye kısmı. Aklımızda hareket etmeliyiz, malı alırken kazanırız. dokuz yüz lira seviyesinin üzerinden almayın. Bugün kademeli alım yapan arkadaşlar, bu olumlu rüzgarın geçici olacağını düşünmeli. Bu fiyatlar düşüş anlamında kalıcı olmayacaktır. İster alın ister almayın. Şunu net söyleyeyim, bugünlerde alımımı yaparım, yüzde yirmi beş kademeli alırım, yoluma bakarım. Herkes diyecek ki, keşke ben de gümüş alsaydım, keşke benim de gümüşüm olsaydı diyecek. Gümüş yatırım aracı mı diyorlardı geçen yıl, bu yıl kendileri gümüş alıyorlar. Büyük konuşmayacaksın. Gümüşün ilk sahibi olan kazanır. Gümüşün son sahibi değil, ilk sahibi kazanır. Gümüş iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında sizin bile hayal edemeyeceğiniz bir seviyede olursa yine yorumlarız. Net bir şekilde söyleyeyim, bu fiyatlar kalıcı değil, kademeli bir şekilde A L V bu yalancı bahar esintisi kalıcı değil. Kontrollü bir şekilde bu süreç devam edecek. Maksat insanlara enflasyonu unutturmak. İnsanlar önümüzdeki aylardan itibaren merkez bankaların faiz artışlarına odaklanacaklar. Bakalım yatırımcılar bu kez tuzağa düşecek mi? Enflasyonun olduğu yerde altın ve gümüş kraldır arkadaşlar. Aldın aldın, almadın bekledin, hazır düşük fiyattan aldığını sattın, geçmiş olsun kardeşim. Saygıdeğer izleyici, bize destek olmak için lütfen videoyu beğen ve kanala abone ol. Her gün ünlü ekonomistlerin güncel dolar altın yorumlarını ve analizlerini sizlerle ücretsiz bir şekilde paylaşıyoruz.